Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kamera arkası Sahipsizler dizisinden yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Biz takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.